Selamlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ben hala kamera dikey konumdayken nereye bakmam gerektiğini anlamış değilim. Yatay konumdayken böyle bir sorun yaşamıyorum ama dikey konumdayken <laughs> nereye bakacağımı tam olarak bilemiyorum. Sanırım kameranın yakın olmasıyla da alakalı. Bugün bir makyaj videosuyla geldim. Akşam işe gitme ihtimalim var ve dedim ki böyle bir video yapayım, hem de hazırlanmış olurum. Akşam gideceğim için güneş kremi sürmeyeceğim. Benefit'in çok sevdiğim şöyle bir nemlendiricisi var. Ben Benefit'in gözenekler için çıkardığı bütün ürünleri çok seviyorum. Gerçekten hayranım. Bende de çok fazla scar izleri ve gözenekler var. Benim için çok önemli bir konu. O yüzden birazcık paraya kıydım. Bu arada bugün Avustralya'da hava nasıl diye soracak olursanız, bir süredir Sydney'de yaşıyorum ve bugün ve dün hava bir anda yine kötüleşti. İki gün önce denize giriyordum ama yine hava inanılmaz rüzgarlı, inanılmaz böyle yağmurlu, kapalı bir hava var. Şöyle yediriyorum. O kadar yoğun bir tempoda çalışıyordum ki kaşlarımı hiç alamamıştım. Normalde rengini açıyorum, onu da yapamamıştım. Bu sabah yaptım. Şuralar birazcık kırmızı kırmızı. Sanırım burada kullandığım boyadan dolayı böyle şey, birazcık böyle şuralarımda kararmalar falan yaptı boya. Cildim yıkadım falan ama hala birazcık kararmalar var şuralarda. Şimdi cildimi nemlendirdim. Böyle göz altlarıma da geçiyorum. Şu tokalarımı taksam. Allah'ım, böyle tam bir şey Ayşecik gibi oldum. Cildim nemini alırken şöyle biraz kirpiklerimi kıvırayım diyorum dedim. Kameradan çok iyi göremiyorum. O yüzden ayna alacağım elime. Kirpiklerimi de kıvırdım. Bu ara böyle çok uykusuzluk problemleri yaşıyordum. Yani bu özellikle Ocak ayında, bilmiyorum artık astrolojik bir şey mi başka bir şey mi bilmiyorum ama geceleri uyumakta çok zorlandım ve bu benim direkt cildime de yansıdı. Bakın böyle bir sürü sivilce falan çıkarttım. Daha doğrusu sivilceyi çıkartamıyorum. Yani cildin altında bir kırmızılık oluyor böyle isilik gibi ama onu dışarı atamıyor. Çünkü neden? Ben bundan beş altı sene önce bir Zoretanin tedavisi olmuştum. Öyle dönemlerde işte regle olduğumda, hormonlarımla ilgili bir değişiklik yaşadığımda stresten dolayı sivilce kendini atamıyor. Çünkü tedavi olduğum için bir altı ay tedavi olmuştum ve cildin altında kalıyor. Aynı şey milya ve komedonlar için de geçerli. Salisilik asitli bir yüz yıkama jeli kullanmaya başladım. Hatta şuraya bir yere koyarım. O bayağı iyi geldi milya ve komedonlarıma ama bitmiş değil. Daha kullanalı bir ay falan oldu. Büyük ihtimalle etkisini uzun sürede gösterecek. Ama daha önce böyle Zoretanin ya da işte Roaccutane falan kullanıp bu tarz problemler yaşayanlar var mı? Varsa ne yapıyorsunuz? Dermatoloğa falan mı gidiyorsunuz bunun için tekrar? Çünkü cildin altında kalıyor bu sefer. Hani eskiden en azından atıyordu kendini.
Ama şimdi cildin altında kalıyor ve o da böyle pütür pütür görünüyor falan. O da mesela sinirlerimi bozmaya başladı. Çünkü önceden böyle bir sıkıntı yaşamıyordum. N Y X'in bu serum tintini tüm yüzüme uygulayacağım. Concealer Serum diye geçiyor. Bunu bayağı sevdim. Çok ince bir yapısı var. Hem gözü hem cilde kullanabiliyorum. Böyle azıcık aldım. Real Techniques'in fırçasını kullanıyorum. Böyle geçiyorum. Doğal bir bitişi var. Müthiş bir kapatıcılığı yok tabii ki. Çok ince. Ama en azından hani cilt tonunu eşitlemek için mantıklı oluyor. Bu arada sünger de uygulayabilirsiniz ama böyle tint tarzı cilt ürünlerini sanki sünger çok emiyormuş gibi geliyor. O yüzden ben böyle bir fırça kullanıyorum. Bu fırçayı da <laughs> kullanan tek ben kaldım galiba. Böyle bayağı dört beş sene önce popüler olan bir fırça şekli. Gözenekler için olan bu primer'ını süreceğim. Aslında concealer'dan önce uygulamam gerekiyordu ama unuttum. O yüzden şimdi böyle pıt pıt üstünden geçeceğim. Çok minicik alsanız bile blurluyor orayı. Şöyle touch up şeklinde. Bakın nasıl blurladığını gördünüz mü? Ben böyle biraz kaşımın ortasına da geçiyorum. Çünkü blurlarken aslında orayı birazcık matlaştırıyor da. Pudram bitti, yakında alacağım. Pudra kullanmadığım için bundan geçiyorum en azından, hani pudra görevi de görsün diye. Bu yine N Y X'in sevdiğim bir kaş sabitleme jeli var. Zaten mutlaka görmüşsünüzdür. Bayağı popülerdi. Gerçi ben kaşlarımı bugün kestiğim için çok da gerek yok ama şöyle hafiften yine de geçeyim dedim. Nars'ın şöyle bir bronzerı var. Bu bronzer'dan geçeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi kollarım bayağı e, yandı ama yüzüm bayağı beyaz. O yüzden arada çok fark olmaması için bronzer'dan geçeceğim. Bu bronzer'ı bayağı seviyorum. Şimdi göstereceğim size. Rengi bence çok güzel. Yine Real Techniques'in bir fırçası var. Allık fırçası ama ben bununla bronzerımı da uyguluyorum. Gördüğünüz gibi direkt yüzüme bir renk geldi ve bu görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Şu Selena Gomez'in markası Rare Beauty'nin şöyle bir allığı var. Bunu da görmüşsünüzdür, bendeki Encourage rengi. Bunu sadece şöyle dokunduruyorum çünkü üstünden e, zaten toz bir allık da geçeceğim. Şöyle küçük bir fırçam var. Bu fırça da Too Cool for School. Bunu Kore'den almıştım ve inanamazsınız, elli kuruş gibi saçma sapan bir fiyata almıştım. Hemen dağıtıyorum. Çok pigmentli.
Böyle duruyor. Direkt böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben likit allıkların çok kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle benim cildim allığı bildiğiniz yiyor arkadaşlar. Bir saat içinde direkt uçup gidiyor. O yüzden Japonya'dan aldığım bir allık var. Eğer Japonya'ya yolunuz düşerse ya da bir arkadaşınız gidiyorsa mutlaka almanız gereken bir ürün. Canmake Tokyo markasının bu allığı efsane. Ben zaten böyle mor, mürdüm, lila tarzı bir allık istiyordum. Ama pigmentasyonun zayıf olacağını düşünüyordum. E, pigmentasyonu evet zayıf ama yoğun uyguladığınızda cildinizde böyle katman gibi durmuyor. Yani arttırabiliyorsunuz ve e, altındaki ürünü çok güzel bir şekilde sabitliyor ve bence benim en favori allık görüntüm bu diyebilirim. Ve ne zaman sürsem insanlar bana soruyor. Hatta Korelimle bir tatile gitmiştik ve şöyle bir fotoğraf çekilmiştim. Burada da yine bu allığı kullanmıştım. Çok sormuşlardı bana allığın ne diye. Şimdi sürüyorum. Böyle sık kıllı bir fırça tercih ederseniz çok daha güzel sonuç alırsınız. Şimdi uyguluyorum. Vallahi, vallahi siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben bu görüntüyü inanılmaz sağlıklı ve çok beğeniyorum. Bu böyle tam böyle güneşten yanmış efekti gibi ve aşırı tatlı bir görüntü bence. Kalemi olarak M A C'in şu e, Whirl, Whirl diye okunuyor galiba. M A C'in e, kalemini kullanıyorum. Bugün göz makyajı yapmayacağım. O yüzden direkt olarak ruja geçiyorum. E, ruj olarak da Armani'nin bu rujunu kullanacağım. E, kalıcılığına bayıldığım, parasını kesinlikle hak eden, uzun bir süre kullanabileceğim bir ruj olduğunu düşünüyorum. Bir ara Christmas döneminde çalıştığımda gerçekten çok güzel para kazanıyordum ve hem kenara para atabiliyordum burada hem de istediğim şeyleri alabiliyordum. O yüzden direkt gidip aldım. Lip Power yüz dokuz rengiymiş. Hemen sürüyorum. Harika. Videoda daha turuncu duruyor ama normalde rengi çok daha güzel bir pembe, kahvelik olan bir pembe, öyle söyleyebilirim. Chanel'in bu highlight stick'ine muadil olabilecek bir ürün göstereceğim size. Ben mağazada denedim ve muadil olabileceğini düşündüm. Eğer Kore'ye yolunuz düşerse ya da e, Kore'ye giden bir arkadaşınız varsa aldırabilirsiniz. Glint markasının şu e, highlighter'ı. Bunu gerçekten çok seviyorum. Stick highlighter'ı. Bunu böyle uyguluyorum.
Başka nereye uygulayabilirsiniz? Çenenize. Çok sağlıklı bir görüntü veriyor çünkü. Yine buraya geçiyorum. Göz kapağınıza. Dünyanın en sağlıklı görüntüsünü veren şey olabilir. Burnuma. Evet, makyajım böyle oldu. Aşağı sorularınız vesaire varsa yazabilirsiniz. Şu ürünleri dener misiniz derseniz yine alıp yapmaya çalışırım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.